Alo aşkım.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, evdeyim. Öyle oturuyordum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, ben de iyiyim işte ya, evdeyim. Birazdan hazırlanacağım, kursa gideceğim.
Git canım git. Kurs önemli.
Yarın görüşürüz değil mi? Özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Yarın görüşürüz zaten. Tamam mı? Hadi bebeğim, görüşürüz.
Tamam aşkım. Öpüyorum çok. Hadi bay bay. Nasıl sonunda? Şimdi sürpriz zamanı.
Şşş. Tamam tamam. Sakin ol.
Ah Doğukan. Ben. Çok kötü şeyler oluyor. Allah'ım.
Anlıyorum, gerçekten anlıyorum Özgü ama her şey düzelecek, tamam.
Tamam. Tamam iyiyim.
Her şey güzel olacak. Tamam. Sakin ol sadece. Ben yanındayım.
Neyse. Ben eve gitsem iyi olacak. Özgür, iyi misin? Neyin var?
Yağmur, çıkar mısın lütfen?
Beni korkutma lütfen.
Çık. Çık dedim sana!
İnanamıyorum ya. <laughs> Ayırt edemiyorum artık. Allah'ım.
Efendim canım. İyi ya benimkinin evine geldim de sürpriz yapacağım. Ha, tamam canım tamam. Hadi öpüyorum, bay bay.
Ya of Deniz dur artık be. Deniz dur.
Ya canım gelir misin yanıma? Bırak şunu.
Bence artık da Gamze'yle konuşmalısın. Yani ne de olsa benim arkadaşım, üzülüyorum onun için. Yaptığımız doğru bir şey değil.
Ya ben ayrılacağım zaten. Sen kıskandın mı yoksa beni ya? Canım benim ya. Gel artık ya. Bunları sonra konuşuruz bebeğim. Hadi gel artık.
Efendim?
Özgü, iyi misin?
Ben iyi değilim.
Özgü, yanında olmak istiyorum lütfen.
Bilmiyorum. Yani inandığım her şey. <laughs>
Bak evde durmakla bir şey değişmez, hiçbir şey çözülmez. İzin ver yanında olayım lütfen.
Ya ben aslında gelmeyeceğim bugün okula. Evden dışarı çıkmak istemiyorum.
Görüşmek istiyorum Özgü.
Tamam. Tamam, geliyorum birazdan.
Özgü, iyi misin?
İyiyim biraz daha. Bilmiyorum. Yani ne gerçek Hangisi gerçek bilemiyorum.
Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Tüm bu yaşananlarla, tüm bu olanlarla başa çıkmak zorundasın. Hepsi gerçek. Ama inan ben senin yanındayım. Lütfen izin ver bana. Bana güven. Bilekliklerin.
Ha. Onlar mı? Bilmem. Artık hoşuma gitmiyorlar. O yüzden takmıyorum. Doğukan? İyi misin?
İyiyim. Lavaboya gitmem gerek.